Herkese merhaba arkadaşlar, ben Başar Güzel. Ser, e, server tanıtımlarının ilk bölümüne hoş geldiniz ve bugünkü serverımız Zamazingo P V P. Arkadaşlar bu serverda e, gelin oynarız. Ben hep burada olurum. Şey, serverda hiç lag yoktur. Hacker yoktur. E, adminler çok iyidir. Yani hack kullanırsanız anti hack plugin'i var. Şey öyle. Ee, bu server çok güzel. Ben hep buradayım. Gelin oynayalım beraber. Ee, adminlerle konuşursunuz. Ee, V I P'lik falan alırsınız. Ee, donorlar, donor neyse. Donorlar falan. Hmm, V I P'lik alırsınız. Ucuz. Ee, arkadaşlar kaç zamandır video gelmiyor. Onun sebebi video programı bulamadım. O. Şimdi buldum. Open Pro Broadcast.